2013-2014 eğitim öğretim yılının başlamasıyla birlikte Denizli Polisi de çalışmalarını hızlandırdı. Denizli Emniyet Müdürlüğü Güvenli Okul Güvenli Eğitim projesiyle öğrencilere başta trafik olmak üzere birçok konuda eğitim verecek.
Denizli Emniyet Müdürlüğü yeni eğitim öğretim yılının başlamasıyla birlikte veliler ve çocuklar açısından çok önemli bir projeyi daha hayata geçirdi. O projenin adı da Güvenli Okul Güvenli Eğitim Projesi olarak belirlendi. Bu proje kapsamında Denizli Emniyet Müdürlüğü, Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü ile Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri öğrencilere başta trafik olmak üzere birçok konuda eğitim vererek bilgilendirecek. Sabah ve öğle saatlerinde kentteki okullara giden polisler, öğrencilere trafik kuralları ve dikkat edilmesi gereken konular hakkında uygulamalı olarak bilgi veriyor.
Ben geri götürüyorum kızımızı.
Polisler her gün farklı okullarda eğitim çalışmalarını sürdürecek.
Müdürüm, okulu değişti, alışsın diye aldım. Yoksa
Alışır ya.
Denizli Emniyet Müdürlüğü bir de 2013-2014 eğitim öğretim yılında merkezde toplam 116 okulda motorize ekip görevlendirdi.